Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft tek blok serisinin beşinci gününden herkese selamlar. Bugün adamız biraz genişleteceğiz. Çünkü hareket etme payımız bile yok neredeyse. Uzatmadan geçelim. Let's go. Evet, bugün koyunlara yeni bir yer yapacağız. Alanı genişlettikten sonra biraz koyunlarımızı uzağa götüreceğiz. Herhangi bir tehlikede, herhangi bir creeper patlamasında veya benzeri patlama olaylarında, yanma olayında biliyorsunuz ki önceki videomuzda talihsiz bir şey oldu. Yani adamımızın birazı yandı. Koyunlarımız yandı. İneklerimiz yandı. Ondan dolayı biraz daha güvene almak için hayvanları biraz uzağa götüreceğiz. Bu arada önceki videoda yaşadıklarımdan dolayı önceki videoda evi, e, adayı yakmıştık. Evi de yakmıştık. Video, video dışında ben onları geri düzelttim. Yani gerçekten çok saçma <laughs> olaylar ama komik olaylar yaşadım yani. Küçük kuzumuz bile aşağıya düşmüştü yani. Anlam veremedim. Bir anda ada yanmaya başladı filan. Her neyse. Buradan meşe basamak yapacağız ki alanımızı büyütelim. Ee, Türk bayrağını şu anda yeterince yün olmadığı için daha yapmayı düşünüyorum. Yani yapmaya başladık ama yani şu an değil. Burayı hızlandırıyorum. Burayı Burayı hızlandırıyorum. İyi seyirler. Evet. Çok az kaldı. Aa! Evet arkadaşlar. Aşağıya düştük. Yani beşinci videoda toplamda üç kere aşağıya düştük arkadaşlar. Şaka gibi ama bilerek düşmüyorum. Ama bu üç oldu yani, daha yüz günlük seride acaba kaç defa düşeceğim? Yorumlara bekliyorum size. <laughs> Her neyse şu ağaçlarımızı ekelim çünkü bize bayağı bir odun lazım. Farm yapacağız. Canavar farmı yapacağız. Evet. Buradan şu demirleri alalım. Ve kendime bir zırh yapmam gerekiyor ya. Savunmam için kendime. Evet, şöyle yapalım.
Bu arada kanalıma abone olup like butonunu çekmeyi unutmayın. Bildirimlerin zilini açarsanız ilk siz haberdar olsunuz video attığım anda. Bu seride yanında olan herkes için teşekkürler. Videoma yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Hemen yorum yap gel. Hadi bekliyorum.
Evet. Çok az kaldı. Aa!
Evet, alanımızı böyle bir genişlettik. Şimdi hayvanlarımızı alıp bu tarafa koyacağız. Ki tehlikeden uzaklaştıralım.
Evet arkadaşlar.
Burayı hızlandıracağım. O yüzden iyi seyirler.
Aşağıya düştük.
Evet arkadaşlar, yani şu anlık bence güzel oldu. İdare eder. Tamamdır. Şuradan bakalım. Okey. Tamam. Şu anlık güzel. İdare eder bize. Evet, şu yaprakları sandığımıza koyalım. Kemikler bize çok lazım arkadaşlar. Kemik, bir kurt gelse aslında en azından tek kalmam. Bir yoldaşım olur yanımda. Evet, şu ağaçlarımızı büyütelim. O hızlı büyüdü. Ee, ikinci ağacımız büyümeyi tercih etmedi. <laughs> Büyümeyi tercih etmedi arkadaşlar. Makasla şu yaprakları da alalım. Yapraklarla güzel bir şey yaparız biz. Alanı genişletiriz. Başka bir şey yaparız. Farm yaparız. Bu arada altı tane zümrütümüz var ama hiçbir şey yapamıyoruz. Ne bir eşya ne bir zırh. Köylü olmadıktan sonra o zümrütler hiçbir şeyime yaramayacak. Şöyle hepsini kıralım. Evet, hepsini kırdım. Şunları çevirelim. Basamak yapalım. Biraz daha e, alanımızı genişletelim. Bitmek üzere ve bitti. Evet. O şuraları aslında aydınlatmamız gerekiyor. Çünkü zombi mob doğabilir. Şöyle bir meşale koyalım. Nasıl yapsak? Şuraya katalım ya. Evet, çok güzel oldu. Tarlamız biraz kötü arkadaşlar. Evet, şu an farkındayım. Yani şu anda gelişme aşamasında olduğundan dolayı tarlamıza da ayrı bir şey yapacağız ama şu anlık toprağım yok. Toprak gelse toprakla bir şekilde bir yerlere evin yanına falan yapmayı düşünüyorum. Toprak gelirse yapacağım. İskeletlerimiz var. Oho, iskelet dışarı çıktı. Nasıl çıktı sonra ya? Şöyle kalkan olmasa arkadaşlar ben bayağı bir öldürdüm yani. İskelet tarafından.
Evet, üç tane ağacımız var. Domuz eti var. Evet, şöyle. O moblar doğmuş. Burayı ışıklandırmayı unuttum. Altın zırhlı. Bir tane altın zırhlı zombi. Ekstradan iki tane daha zombi. Çok güzel. Yayımız var. Okumuz var. Allah'tan var. Evet. Hmm. Hadi gelin bakayım, beni öldürün. Hadi gelin. <laughs> Oradan hiçbir şey yapamıyorlar bana. Yazık size. Evet. Cici. Şöyle bir uyuyalım. Ki sabah olsun. Şunları şuraya katalım. Evet. Gereksiz kalmasın. Şöyle bir uyuyalım, sabah olsun. Bu arada TikTok, Instagram, oralardan da takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip ederseniz sizi gruba alabilirim. Orada gerekli duyurular yapıyorum. Haberiniz olsun. Videoda siz de çıkmak istiyorsanız benimle iletişime geçin. Elmamızı yiyelim. Acıktık. Canımız zaten dört kalp var. Evet, şöyle. Burada sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden hızlandıralım. Let's go. Evet. Su geldi. Suyu şimdi evet iki tane suyumuz olmuş olacak. Bunu alırsak böyle, evet, şuraya katalım. Sınırsız. Ha. Şimdi o zaman böyle bir şey yapacağız. Taşlarla. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Evet, bir suyumuzu buraya koyalım. Evet, şöyle alırsak. Şöyle sınırsız suyumuz oldu. Artık sınırsız suyumuz var. Rahatta kalabiliriz. Evet. Tohumlarımız bizim için çok önemli derken, evet, kusura bakmayın, bir hata yaptım. Tohumlar. O ağacımız büyümüş. Hemen kıralım. Şöyle yaprakları da alalım. Yapraklarla güzel bir şey yapacağım ya ben.
Evet. Kıralım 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 hepsini. Evet. Çok güzel. Yavaştan zaten elmas gelmeye başladı arkadaşlar. Evet şöyle. Evet arkadaşlar. Tek blok serisinin beşinci gününün videosunun sonuna gelmekte bulunuyoruz. Bir sonraki video için takipte kal. Kanala abone olmayı unutma. Kanalıma abone olmayı unutma. Evet arkadaşlar, Minecraft Tek Blok serisinin beşinci günün videosunun sonuna gelmekteyiz. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. TikTok, Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Evet, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız